Hoş geldin videoya. Bu videoda Zeynep'in Kararı metnini okuyup sorularını cevaplayacağız. Gel sen de benimle birlikte başla. Zeynep'in kararı. Bakalım neymiş? Zeynep uzun zamandır kumbarasında para biriktiriyordu. Biriktirdiği parayla bisiklet almak istiyordu. Benden sonra tekrar et. Kumbarası dolmak üzereydi. Bu yüzden çok heyecanlıydı. Kumbarasına para atıyormuş. O gün öğretmeni okulda başlatılan bir kitap kampanyasından bahsetti. Kardeş okul için kütüphane kurulacaktı. Zeynep'in aklına kumbarası geldi. Bisiklet almayı biraz erteleyebilirim diye düşündü. Çünkü kardeş okula kütüphane yapılmak için destek olacak sanırım. Düşüncesini öğretmeni ile paylaştı. Öğretmeni Zeynep'i kararından dolayı takdir etti. Zeynep ertesi gün ailesi ile kitapçıya gitti. Birçok kitap Aldı. Aldığı kitapları kardeş okula göndermek üzere öğretmenine verdi. Kitapları vermiş öğretmenine. Güzel bir kütüphane kurulacak kadar kitap toplanmıştı. Zeynep eve geldiğinde ailesinin sürprizi ile karşılaştı. Ona bisiklet aldılar sanırım. Zeynep'in istediği bisiklet tam karşısındaydı. Zeynep'e bisiklet almışlar. Ailesi Zeynep'in bu kararından dolayı mutlu olmuş, onu ödüllendirmek istemişti. Şimdi soruları hemen cevaplayalım. Zeynep neden para biriktiriyordu? Çünkü bisiklet almak istiyordu. Evet. Peki Zeynep'in bisiklet almayı ertelemesinin nedeni neydi? Cevap ver bakalım. Evet. Kütüphane kurulacaktı kardeş okula. O da kitap yardımı yapacaktı. Ailesi Zeynep'e nasıl bir sürpriz yaptı? Ona bisiklet aldılar. Bisiklet almışlardı ona. Zeynep'in yerinde siz olsaydınız ne yapardınız? Ne yapardın sen olsaydın Zeynep'in yerinde? Bunu biraz düşün. Videomuz buraya kadardı. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Bir tane de kalp çizeyim. Bu da senin için.